Ronaldo'ya hayran. Messi mi Ronaldo mu dersen Ronaldo'yu çok daha farklı görüyorum.
Verdiğimiz mesai, çektiğimiz sıkıntıyı anlatamam.
Yıldırım Demirören iyi toplar kesiyor. Defansta iyi işler yapıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan hızlı olursa tehlikeli. Hızlı giderse tehlikeli. Sol ayağıyla aşırttı, vurdu, mükemmel. Harika bir gol. Süper bir gol.
Lütfen bana şeytan demeyin.
Cemaat de biz yapmadık diyor.
O yapmadık diyor, bu taraf biz yapmadık diyor. Biz de diyoruz Gladio yaptı o zaman bu işi.
Halkın hayat tarzını bile belirleyebileceğini düşünen birinin Türkiye'de futbolu kendi haline bırakmasını bekleyemeyiz elbette. Erdoğan siyasi güç ve rant için futbolu bitirdi. Hatta futbol mafyasına dönüştü. Yaptıklarını tek tek anlatacağız şimdi. En son gelişme hakemlerle ilgili yaşandı. Sahada umduklarını bulamayanlar siyasi iftiralara sarıldı.
Ama buradan federasyon başkanına, Merkez Hakem Komitesi başkanına sözüm olsun. Bu hakem eyyamcının teki. Sayın Nihat Özdemir Başkanım, hakemlerin içerisindeki FETÖ'cüleri temizle başkanım. Bugün az daha katliam olacaktı.
Erdoğan'a yakın kulüp başkanları dünyanın tanıdığı Cüneyt Çakır'ın da aralarında bulunduğu 13 hakemi hedef gösterdi. Erdoğan'ın Beşli Çetesi'nden Nihat Özdemir'in başkanı olduğu Futbol Federasyonu da hakemleri futbol tabiriyle şutladı.
Yani gönderilen o 13 kişilik hakemlerin arkasında bahis mafyası var mıdır?
Hakemlerin sahadaki maçın sonucunu tayin etmesinden ben ve diğer kulüp başkanlarının birçoğu yoruldular artık.
Türkiye'de olup biten her şeyi kontrol etmek isteyen bir cumhurbaşkanı var. Doların kaç olacağına da o karar veriyor, mahkemede kimin suçlu olduğuna da, hatta kendisine kimin muhalefet edebileceğini bile Recep Tayyip Erdoğan belirliyor. Bunları yaparken tek amacı var, siyasi ömrünü uzatmak.
Ülkenin yönetimine talip olduklarını söylemekten vazgeçmelerinin kendileri için daha iyi olacağını da hatırlatmak istiyoruz.
Erdoğan her alanda olduğu gibi futbolu da kendi haline bırakmadı. Milyonları etkilemenin yolu buradan geçiyordu ama daha da önemli bir sebep daha var. Rant. İşte Türkiye'de futbol nasıl bitirildi sorusunun cevabı burada gizli. Burada 3 sac ayağı var. Birincisi Erdoğan'ın Futbol Federasyonu'nun başına koyduğu adamları. İkincisi yaptırdığı statlarla kulüpleri kendine gebe bırakması. Üçüncüsü de kulüpleri kamu bankalarına borçlandırarak perde arkasında yönetimlerini ele geçirmesi.
Ama tabii bu beni aşan, yani ben başkan olmama rağmen beni aşan bir konu.
Mesela hakemlere ateş püsküren Tahir Kıran, Çaykur Rizespor'un başkanı. Kulübün yönetiminde AKP teşkilatının önde gelenleri tabiri diğerle kodamanları var. Çaykur Rize'ye Beşli Çete'den Nihat Özdemir ve Mehmet Cengiz sponsorluk desteği veriyor. İktidarın gücünü de arkasında hissediyor Tahir Başkan. Ziraat, Vakıf ve Halk Bankaları sponsorluk bahanesiyle milyonlar akıtıyor.
Türk Hava Yolları, Gençlik ve Spor Bakanlığı da sponsorluk yapıyor. Sezonun başından bu yana sergilenen başarısız futbolun faturası elbette başkana kesilecek değil.
Ama artık buraya kadar geldi. Yeter. 2-1 galipken maçı aldılar, 4-2 o tarafa verdiler.
2008'de Haluk Ulusoy'un ardından Hasan Doğan Federasyon Başkanı oldu. Doğan, Erdoğan'ın çocukları yurt dışında okusun diye burs veren Ramsey'in kurucusu. Erdoğanların da sıkı aile dostuydu. İşte federasyon o günlerde Erdoğan'a bağlandı aslında. Hasan Doğan'ın vefatından sonra Mehmet Ali Aydınlar göreve geldi.
O zannetti ki başarıları Mehmet Ali Aydınlar kazanıyor.
Erdoğan'ın Fenerbahçe'yi ele geçirme planları yaptığı dönemde Aziz Yıldırım karşısında Aydınlar'a verdiği destek de o meşhur ses kayıtlarıyla açığa çıkmıştı.
Yani her şeyi böyle yapacağım edeceğim diyor. Neyi yapıyorsun sen ya? Yani bunları Mehmet Ali'nin işlemesi bakımından söylüyorum.
Bir de mesela onda aday olacağını söylenen birileri kalkıp Mehmet Ali Bey'in listesinde aday olursa bu bayağı darbe yemiş olur.
Yıldırım Demirören ve son olarak Nihat Özdemir dönemlerinde ise Türk futbolu tamamen Erdoğan'ın hakimiyetine girdi. Bu isimlerin hepsi hükümetle yakın ticari ilişkiler içinde.
Ben sizin bu işe nasıl izin verdiğinizi, ne kadar mücadele ettiğinizi çok iyi biliyorum. Tekrar Beşiktaş Federasyon Başkanı olarak teşekkür ediyorum size. <laughs>
Tesadüf bu ya, Demirören federasyon başkanlığı yaptığı dönemde Erdoğan'a muhalif Doğan grubunu satın aldı. Tabii bu çıkar ortaklığı bitecek gibi değildi. Milli Piyango ve iddia da Demirören'e verildi.
4 tane mafya bozuntusu Ahmet'i dövdü.
Biz gazeteyi bastık. Aydın Doğan tabii kargaşalardan korktu yavrum, verdi yerleri. CNN, Kanal D, Hürriyet, Millet, Kıltı hepsini aldık.
Türk basın amiral gemisini limana salimen getirdim.
Şimdi büyük denizlere açılma vakti bizde.
Şimdi bu devletten 750 milyon dolar kredi aldı. Kaç sene önce. Bu 750 milyon doların hiçbirini ödemedi biliyor musunuz bu sahtekar?
Demirören grubuna satıldığı günden itibaren Milli Piyango'ya bir haller oldu.
9 Ekim'deki Milli Piyango çekilişinde kaydedilen görüntüler soru işaretlerine neden oldu.
Demirören, federasyondaki koltuğunu dünyanın en çok ihale alan müteahhitlerinden Limak Holding Başkanı Nihat Özdemir'e devretti. Özdemir 17-25 Aralık yolsuzluklarına bulaşan bir isim aynı zamanda.
Hiçbir işimde, kendi özel işimde bu mücadeleyi, bu mesaiyi ayırdığımı hatırlamıyorum.
Kulüpler her zaman Erdoğan'ın radarında. Futbol takımları hem büyük taraftar kitlelerine hitap ediyor hem de önemli bir para kaynağı. Yayın gelirleri ve Passolig, reisin vazgeçemeyeceği kalemler. Anadolu kulüplerine stadyum inşa eden Erdoğan onları borçlandırıyor.
Maşallah altyapıda bayağı var ya. Adanalı sporcularımızla taraftarlara hayırlı olmasını diliyorum. Stadımız 78 bin metrekare açık, 60 bin metrekare kapalı olmak üzere 138 bin metrekare büyüklüğe sahiptir.
Muhalif taraftar gruplarını sindirmeyi de iyi biliyor Tayyip Erdoğan. Mesela Gezi protestolarına destek veren Beşiktaş'ın çarşı grubu darbe suçlamasıyla yargılandı ve sindirildi.
Ya Hasan, bu Fikret Orman çarşı grubuna karşı bir tavır sergilemiş diye biz gazetelerde okumuştuk. Evet Sayın Başbakan. Ondan şimdi geri vitese takmış galiba.
Erdoğan'ı protesto eden Fenerbahçe ve Galatasaray tribünleri de sıkı markaj altına alındı.
Eyvah. Sesi al.
Değerli medya mensupları.
İşte bu protestoların artmasının ardından AKP iktidarı Passolig uygulamasını getirdi. Bu sayede tribünler tek tek fişlendi. Uygulamada Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın o dönem CEO'luğunu yaptığı Aktif Bank'ta tek yetkili banka olarak belirlendi. O küçücük banka böylelikle devasa bir nakit elde etti. Erdoğan, futbol üzerindeki tahakkümünü federasyon başkanlarının yanı sıra önemli birkaç isim üzerinden yürütüyor. Bunlardan en önemlisi Göksel Gümüşdağ. Erdoğan ailesinin damadı Gümüşdağ, Cumhurbaşkanı'nın ben kurdum dediği Medipol Başakşehir takımının başkanı.
Kurucu başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bir söz vermiştik. 6 yıl sonra sözümüzü yerine getirdik.
Oğul Bilal Erdoğan da babasının futbolla ilgili talimatlarını yerine getirirken Göksel Gümüşdağ'la dirsek temasında. Başakşehir'in şampiyonluk kutlamalarında ikili birlikteydi. Erdoğan kritik müdahalelerini hep oğlu Bilal eliyle yaptı.
Gittik maça, girdik falan. Ondan sonra da bunlar oldu.
Çok müthiş, yani hiç kimsenin farkında olmadığı bir başarı.
Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın babası Sadık Albayrak da Trabzonspor'la yakın ilişki içinde.
Başka Trabzonspor yok.
Siyasi ilişkileri sayesinde Trabzonspor'u batmaktan kurtardı. Bizzat Erdoğan'ın kendisi Bordo Mavililerin 50 milyon euroluk borcunu sildi.
Şimdi zaten biz kulüp olarak geldiğimizden beri her gün ama neredeyse hemen hemen her gün bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. İçinden çıkamayacağımız noktaya gelmiş olduğumuz bir sorunda kendisine buradan şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın devreye girmesiyle çözüme ulaştı.
Reis'in futboldaki en kilit ismi Rıdvan Dilmen, meşhur lakabıyla Şeytan Rıdvan. Erdoğan'la görüşmeleri sık sık haber oluyor. İkili, Haliç Kongre Merkezi'nde, Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde, Kısıklı'da her yerde görüşüyorlar.
Ben Tayyip Erdoğan'ı Yeşil Park'ta deniz gezmiş görüyorum ben.
Rıdvan Dilmen, şike davası sürecinde Erdoğan'la hapisteki Aziz Yıldırım arasında pazarlığı yürüttü. Mekik diplomasisi sonucu AKP yasayı değiştirdi, Yıldırım serbest kaldı. İşte o yasa Aziz Başkan'a özel hazırlandı.
Bu, dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü bile rahatsız etmişti. Dilmen ise Türkiye'nin en büyük şike dosyası sümen altı edilirken en kritik görevi üstlendi.
Kişiye özel bir yasa intiba uyandırdığı için bu yasayı veto ettiğini söylemişti Cumhurbaşkanı.
Hata yaptığımı düşünüyorum, özür dilerim büyüğümsün. Özür dilerim. Ama sizden bir ricam olacak. Lütfen bana şeytan demeyin. Oyun içerisindeki zekamdan dolayı kullanmıştı. Tabii Allah'ın sevmediği bir lakabı benim sevmem mümkün değil.
Aslında Erdoğan dokunduğu ne varsa kurutuyor. Türk futbolunun durumu ortada. Hatta Mesut Özil'in de durumu ortada. Özil 2018'de Erdoğan'la fotoğraf çektirdikten sonra eleştirilerin hedefi oldu. Bunun saygı gereği olduğunu, siyasi amacı olmadığını anlatsa da sonraki günlerde Avrupa'daki futbol hayatı bitecekti. Erdoğan çiftini nikah şahidi yapması da eleştirileri artırdı.
Şahit oldum. Allah'tan mutluluklar diliyorum.
Tayyip Erdoğan futbola siyaset bulaştırdı. Türk futbolu dibe vurdu. Seyir zevki ve rekabet sıfırlandı. Süper Lig maçlarını yayınlamak için yapılan ihaleye verilen teklifler 26 sene öncesine geriledi. Ligin marka değeri tam 450 milyon dolar düştü. Erdoğan İETT'de futbola başladı, kariyerinin son durağındaysa ülkedeki futbolu bitirdi.
Ne olacak bu yayın ihalesi?
Sona doğru geldik. Bugün Türk futbolu için çok önemli bir gün.
Bir kere. Hayatımda bir kırmızı kart vardır, odur.